Amatör spora destek verdiğinizi biliyoruz.
Evet.
Bundan sonra ne tür destek vereceksiniz, ne şıklıkta olacak? Çünkü sadece Muğlaspor yok.
Biliyorsunuz.
Diğer amatör kulüpler de var.
Tabii tabii doğru. Doğru. Şimdi zaten bizim Büyükşehir Belediyesi'nin kendi spor bütçesinden profesyonel kulüplere nakit destek olması gibi amatör spor kulüplerine tabii ki destek olacağız. Muğla Spor'a şu anda profesyonel ligde oynadığı için nakdi olarak belediye bütçesinden destek olamıyoruz. Farklı sponsorluklarla tabii ki bunu aşabiliyoruz bazı konularda ama biz asıl amatör spor kulüplerine bütçemizin binde 7'si oranında gerçekleşen bütçemizin destek oluyoruz. İşte bugün sizin görüştüğünüz arkadaşımız da o desteği bugün Büyükşehir Belediye'mizden almış arkadaşlardan bir tanesi. Şimdi toplumda çok büyük bir bozulma var. Özellikle bağımlılık açısından. Bu sadece uyuşturucu madde bağımlılığından bahsetmiyorum ben. Özellikle ekran bağımlılığı, internet bağımlılığı, cep telefonu bağımlılığı gibi, sosyal medya bağımlılığı gibi bağımlılık türleri oluştu. Yani insanı tamamen sosyal ortamlarından koparıyor bu. Çocuklarımızı da aynı şekilde. Çocuklarımız o uçsuz bucaksız, dibi olmayan o internet dünyasında art niyetli insanlarla karşılaşıyorlar. Düşünün, Allah korusun yani intihara giden sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Özellikle sanal bahis, kumar gibi bakıyoruz. Amatör spor kulüpleri de bu misyonla şu anda hareket ediyor. Onlara da edebileceğimiz maksimum desteği, yardım veriyoruz. Sadece bakınız, nakdi yardım vermiyoruz biz. Şu anda biz okullardan tutun amatör kulüplere, bütün Muğla'mızın her genelinde, her tarafında bizden talep edildiğinde, özellikle bir yere gidip de bir müsabakaya gidecekse transferini, ulaşımını, ondan sonra zaman zaman konaklamasını, orada konaklamasını, iaşesini gibi daha birçok ihtiyacını ve malzeme ihtiyacını da, topunu, formasını veya spor malzemesi ihtiyacını da karşılıyoruz. Aslında her alanda ciddi destek oluyoruz bütün kulüplerimize. Yani sadece Muğlaspor özelinde değil bizim desteğimiz. Muğla Spor'umuz şöyle: Muğla Büyükşehir Belediyesi, Muğla Spor, Muğla Sanayi Ticaret Odası. Yani değil mi? Muğla Valiliği, Muğla bir üst kimlik.
Ana takım, birinci takım yani. Evet.
O yüzden Muğla Spor'un başarısı Muğla'nın başarısı anlamına gelir. Tabii ki diğer kulüplerimizin de. Ama Muğlaspor ayakları üstüne duran, kendiliğinden hiç kimseye dokunmasa bile kendiliğinden ihtiyaçlarını karşılayabilen, hiç kimseden bir şey dilenmek zorunda olmayan.